Merhaba, Arcana Camelia'ya hoş geldin. Başak yükselen Başaklar. Evet sevgili Başaklar, on dört yirmi bir Haziran arasında neler yaşayacaksınız? Aylık burç yorumlarını paylaştım ama bu hafta gerçekten önemli çünkü İkizler yeni ayı var. Plüto Oğlak'ta geri gidiyor. Venüs Mars ilişkisi ve ayrıca Merkür'ün ileri gitmesi. Bunların hepsi sizi ilgilendiriyor. Takip etmeyenleriniz varsa aranızda ücretsiz abone ol butonundan lütfen aşağıdan bana abone olup zil butonunu da açarsanız bildirimler hemen çlink diye size ulaşır her yeni video paylaştığımda. Takip edenler tekrardan hoş geldiniz diyorum sizlere. Evet, bakalım şimdi özellikle hafta size neler vurgulayacak, hangi konulara dikkat etmeniz ya da hangi konularda umutlu olmanız gerektiğiyle ilgili bilgiler verecek size. Başak yükselen Başak. Evet Başaklar, sıkıntılarınız var. Bir iki senedir süre gelen. İşte bunlar şimdi bu haftayla birlikte puf yok olup gidiyorlar. Sıkıntılardan kurtuluyorsunuz. Eziyetlerden, üzüntülerden kurtuluyorsunuz. Karamsarlıklardan kurtuluyorsunuz. Üzerinize güneş doğuyor ve sizin hayatınız bereketleniyor. Maddi, manevi, ruhen, bedenen bir dinçlik dönemine giriyorsunuz. İstediğiniz iktidarı hayatınızda elde ediyorsunuz. Gücünüzü tekrar topluyorsunuz ve bu hafta sizin daha umutlu ve mutlu olmanıza sebep oluyor. Kaybetme korkusunun hayatınıza yerleştiği bir hafta olacağından kaybetmemek adına çabalar göstereceksiniz elinizdeki ve hayatınızdaki var olan objelere, kişilere. Ani kararlar verme olasılığınız çok yüksek. İkizler, Kova, Terazi özelliklerinden, burçlarından etrafınızda ya da ailenizde olanlar var ise bunlarla da ilgili hava faktörü üzerinizde etken olacak. Sizin de ani kararlar vermenize sebep olacak. Kafanız karışacak. Evet, dört aydır verilen bir emek var ama boşa sallanan da bir kürek var. O sebepten dolayı diyorsunuz ki ben artık emeklerimin karşılığını almak istiyorum. O yüzden de boşa kürek sallamayacağım. Özellikle bana geri dönüşü olacağı konularda emekler vereceğim diyeceksiniz. Yorgunluk görüyorum sizde. O hafta bir dinlenme isteği içerisine girebilirsiniz. Sağlık kontrollerinizi yaptırabilirsiniz.
Bir de bu hafta size diyecek ki yaz dönemini iyi planla. Yaz döneminde hayatınla ilgili gerçekleştirmek istediğin konuları iyi planla. Sınırlarını çiz. Sen kendi hayatının yöneticisisin. Yapabileceklerini belirle ve o alanlarda ilerle. Kaybetmiş olduğun paralar var ama o paraları kazanabileceğin şanslar önüne getireceğim. Ve sen de bunları iyi değerlendir. Maddi açıdan açılmamaya ve fazla para e, harcamamaya çok dikkat ediniz bu hafta. Çünkü neşeniz ve keyfiniz yerinde olunca siz alışverişe çıkıyorsunuz. Kendinize bir şeyler alma ihtiyacı duyuyorsunuz ya da sevdiklerinize hediye alma ihtiyacı duyuyorsunuz. Paranızı korumanızı özellikle bu hafta içerisinde aşırıya kaçmamanızı tavsiye edebilirim ki parasal yönden dengenizi sağlayabilirsiniz. Duygusal anlamda kafanız inanılmaz karışık, ne yapacağınızı bilmez şekilde savrulmuş düşünceler var kafanızda. Bunlar bu haftadan itibaren oturmaya başlayacak ve siz daha planlı hareket edip hayatınıza doğru yön vereceksiniz. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, şifalar olsun. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.